Güzel ve güneşli bir Didim gününden, bir Didim öğleninden herkese sevgiler, saygılar, merhabalar. Fevzi Paşa'dayız arkadaşlar. Fevzi Paşa Mahallesi'nde denize 650 metre mesafede çok güzel bir konumda, havadar yüksek, oturmuş, nezih, güzel komşulukları olan bir bölgedeyiz. Bir sıfır villa tanıtımı yapacağım size. 3+1, ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, tam müstakil. Otoparkı, bahçesiyle, her şeyle gerçekten başlı başına bağımsız bir ev. Fiyatımız 10 milyon Türk lirası. Fiyatımızda pazarlık payı var. Güzel ve kaliteli bir ev. Dubleks bir yapı. Çatımız kiremit, panjurlu. Şöyle kamera gelsin, bahçe alanı göstereyim ben size. Havuzumuz yok. Havuz yapılmamış buraya. Deniz zaten 650 metre mesafede. Size kalmış yani, isterseniz denize gidersiniz. Ama havuz yapmaya da bence gerek kalmamış burada. Villalar güzel arkadaşlar. Son bir tane kaldı. Son bir tane villa kaldı. Diğerleri satıldı. Şimdi buralarda biraz yabani otlar türemiş. Gel gel kamera gel. Gel şöyle şu köşeden de göster. Dış cephesini göster. İki katlı kompakt evler arkadaşlar. Temizliği kolaydır. Rahattır. Evde 3 tane lavabo, 2 tane banyo bulunmakta. Ayrı mutfaklı, otoparklı. Güzel bir ev. Didim'in güzel konumlarından. Konumu ferah. Havadar dediğim gibi. Evet, burası giriş kapımız. Giriş kapımız içeride kalıyor. Böyle gördüğünüz gibi. Buraya isterseniz bir cam kabin yaptırabilirsiniz ileride. Evet. Şimdi gelsin kamera. Kamera bir de arka, yani giriş kapımızı da kapat. İçeri kedi medi girmesin, mahsur kalmasın. Evet, burası ayrı mutfağımız. İçeri gir istersen, tam şöyle diğer köşeye git. Buradaki granitler, zemin, mutfak tezgahı, kapı pencere ve doğramalar, marangoz işçilikleri güzel, birbiriyle uyumlu. Klima çıkışları bulunuyor. Aynı zamanda kat kalorifer altyapı tesisatı hazır ve burada bahçe terasına çıkan bir sürgülü kapımız var. Yani kahvaltınızı, akşam ve öğlen yemeklerinizi de bu yan tarafta yiyebilirsiniz, servis edebilirsiniz. Mutfağın genişliği güzel. İçerisine televizyon atın, masa sandalye atın, istediğiniz gibi kullanın. Evet, villamızda böyle girdiğinizde bir antremiz bulunuyor. İstersen sen şöyle geç. Evet, burada bir misafir lavabosu var. El yıkama lavabosu. Gayet güzel. Salonumuzda şöminemiz bulunuyor. Evet, burası bizim salon alanımız. Ayrı mutfak olduğu için salonda başlı başına gayet güzel ve kullanışlı, geniş. Şöyle diğer köşeden bu şömineyi de göster istersen. Şöminemiz asansörlü tahmin ediyorsam. Yanlış bilmiyorsam. Üst kattaki odaya da enerji veriyor. Burada da böyle gördüğünüz gibi güzel elektrikli bir şömine. Odun atabileceğiniz bir şömine ama Yani şey değil, elektrikli cereyanla çalışan bir şey değil. Burada da böyle sabit pencereler bulunmakta. Güzel bir ev. Vallahi ben çok beğendim. Hani gelip yerinde görmeniz gereken bir ev. Fiyatı 10 milyon TL. Fiyatında pazarlık payı var. Villanın cephesi güzel. Güneye bakıyor. Denize yakın. Bahçesi mahçesi de ideal. Gayet kullanışlı. Evet, üst kata geldik. Üst katta 3 tane yatak odası. Bir tanesi ebeveyn banyolu olmak şartıyla. Bir de ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. Evet, burası bir tane yatak odamız. Size kamera böyle her detayıyla göstersin. Evet. Burada yan tarafımızda boş bir arsa var. Buralar yeşillik arkadaşlar. Bakın gözünüzün alabildiği her yer yeşillik, makilik, zeytin ağaçları. Güzel yani. O kapıyı kapat istersen. Odalarda yani üst katta daha doğrusu komple zemin tipimiz parke. Odaların tamamında kat kalorifer altyapısı, klima çıkışları mevcut arkadaşlar. Panjur. Hepsinde mevcut bunlar. Evet. Orayı da gördünüz. Burada da yine bir yatak odamız var. 110-120 metrekare yakın bir kullanım alanı sunuyor. Güzel, geniş bir ev. İki villanın da arsa payı 580 metrekare arkadaşlar. Kat mülkiyeti alınmış. Belediyenin birçok hizmetinden faydalanıyor bu bölge. Sadece foseptik var. Yani bu sadece buraya özgü bir şey değil. Didim'in birçok yerinde bu gelişmiş değil. Daha zamanı var bunun. Evet, bu da balkonumuz. Yani balkondan şu an ben buradan denizi görüyorum ama deniz manzaralı demeyeceğim size. Kamera gelsin şuradan denize olan mesafeyi size göstersin. Bir yakınlaştırsın. Bakın deniz manzaralı demiyorum. Yani emlakçı deniz manzarası değil bu. Denize olan yakınlığınız bu. 650 metre mesafede. Güzel bir ev. 3+1 ayrı mutfak. Müstakil, otoparklı. İsterseniz havuzda yapabilirsiniz yani arkaya bir yere. İki katlı dediğimiz gibi güzel, ev hanımlarının tam da istediği bir ev. Muhit güzel bir muhit. Fiyatımız 10 milyon Türk lirası. Fiyatımıza pazarlık payı var. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica edeceğim. Burayla ilgileniyorsanız da bizden randevu talep etmeyi, gelip yerinde beraber bakmayı ihmal etmeyelim. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.